Edecek.
Bu haftadan itibaren sizlerle güvenli sürüş tekniklerinin temellerini paylaşıp kazadan kaçınma yollarını anlatmaya çalışacağım. Elbette ilk bölümümüzde otomobile binmeden önce ve sürücü koltuğunuza oturduğunuzda yapmanız gerekenleri anlatıyor olacağım. Türkiye'de sürücülerin büyük bir bölümü otomobile binerken gerekli olan bazı kontrolleri yapmıyor. Aslına bakılırsa bu kontroller sadece birkaç saniyenizi aldığı gibi hayatınızı da kurtarabilir. Tabii ki lastiklerden bahsediyorum. Mutlaka otomobile binmeden önce etrafında bir tur dönün ve inmiş ya da patlamış lastik var mı yok mu diye kontrol edin. Çünkü otomobilin yerle bağlantısını sağlayan lastikler sizin için her şey demektir. Fren, hızlanma, viraj, konfor, aklınıza gelebilecek otomobille ilgili bütün dinamik özellikleri yere aktaran ya da size sağlayan unsur tabii ki lastikler. Peki lastiklerimizi kontrol ettik, hatta otomobilin etrafında dönerken farlar ve stop lambalarına da göz ucuyla baktık. Farkında olmadan kırılmış olabilir örneğin ya da gece küçük bir kaza başına gelmiş olabilir otomobilin. Ve sürücü koltuğuna oturduk. Sizce her şey tamam mı? Şu anda son derece rahat bir oturma pozisyondayım. Hava biraz soğuk ve dolayısıyla kaşkolum ve paltom da üzerimde. Tamamıyla yanlış. Öncelikle sürücü koltuğu ve direksiyonun ayarlanması gerekiyor. Ama şunu da asla unutmayın. Hava ne kadar soğuk olursa olsun hiçbir zaman paltonuzla, kaşkolunuzla veya şapkanızla otomobili kullanmaya kalkmayın. Çünkü tüm bu giysiler hem sizin hareket kabiliyetinizi azaltır hem de görüş açılarınızı azaltır. Evet, üzerimizdeki paltodan ve kaşkoldan kurtulduk. Ve sıra geldi direksiyon ve sürücü koltuğunu ayarlamaya. Önce koltuktan başlayalım. Öncelikle sırtınızın ve belinizin çok iyi desteklenmesi gerekiyor. Bu yüzden koltuk sırtlığını geriye doğru yatırarak uzanır pozisyonda otomobil kullanmayın. Çünkü bu durumda elinizi direksiyona koyduğunuzda dirseğiniz neredeyse düz bir pozisyon alır. Ve bu pozisyon acil durumlarda yapmanız gereken hassas ve hızlı manevraları yapmanızı engeller. Sırtlığın yere doksan derece olması da çok doğru değil. Yaklaşık beş derecelik bir açıyla geriye doğru durması gerekiyor. Elbette bunları gönyeyle falan ölçecek halimiz yok. Ama baston yutmuş gibi de oturmayacağız direksiyonda. Biraz geriye doğru yaslanarak oturacağız. Ve bu arada yükseklik ayarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer koltuğu çok yüksek pozisyonda tutarsanız, ki özellikle kadın sürücülerde bu sorun sıkça yaşanıyor, yolu daha iyi görme çabası aslında ters tepki yaratıyor. Çünkü koltuğu ne kadar yükseltirseniz tavan ve dikiz aynası sizin görüşünüzü o kadar engeller. İşte sırtlık, yükseklik ve pedallara uzaklık ayarının sizin vücudunuza en uygun pozisyonda olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Uzaklığı ayarlarken ne yapmak lazım? Eğer kullandığınız otomobil düz vitesli, yani manuel şanzımanlıysa Debriyaja basın ve debriyaja sonuna kadar bastığınızda eğer dizinizde hafif bir kırık açı varsa problem yok demektir. Eğer debriyaja bastığınızda bacağınız dümdüz oluyorsa, hatta biraz da parmaklarınızı ileri ittirmek zorunda kalıyorsanız bu yanlış oturma pozisyonudur. Türkiye'de birçok sürücü direksiyon simidini yanlış ayarladığı gibi yanlış da tutuyor. Ama bugünkü programın temeli direksiyonun ayarını yapmak. Direksiyon tutuşuyla ilgili bir sonraki hafta detaylar vereceğim. Peki gelelim direksiyonun ayarlanmasına. Eğer koltuğumuzu doğru ayarladıysak, son dönemde artık neredeyse bütün otomobillerde bildiğiniz gibi yükseklik ayarı ile birlikte derinlik ayarı da var. Yani işimiz son derece kolay. Burada yapmamız gereken şey direksiyonun üstüne elimizi uzattığımızda bileğimizin en üst noktaya değebilmesi. Ancak bunu yaparken vücudumuzun koltuktan kalkmaması gerekiyor. Pozisyon bu. Sonrasında ise yükseklik ayarını kullanarak direksiyon simidini özellikle dokuz çeyrek pozisyonu olan noktanın kalbimizin hizasına ya da biraz altına gelecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yani benim için şurası gayet makul. Hava yastığının patlaması durumunda sizi yaralanmaktan koruyabilmesi için yaklaşık otuz santimetrelik bir mesafeniz olması gerekiyor direksiyon göbeği ile sizin vücudunuz arasında. Eğer bundan daha az bir mesafede oturursanız ve bir kaza durumunda hava yastığı açılırsa bir bomba şeklinde patladığı için ve siz de yakın oturduğunuz için kaburgalarınıza, boynunuza, hatta yüz kemiklerinize ciddi zarar verebilir. O yüzden aman dikkat. Direksiyona mümkün olduğunca uzak oturmaya çalışın. Ama bunu yaparken de elleriniz direksiyondayken dirseklerinizde bir açı olmasına dikkat edin. Yani ideal oturma pozisyonu biraz uzun sürebilir ama kendi aracınızda bunu bir kere ayarladığınızda bir daha sorun yaşamazsınız.